Kanka bir böleceğim.
Hiçbir şey kalmadı. Her aldığım verdim sana.
Beyler Sadaret'in fake'ini açmışlar. Maradona'da taşın arkasında çok dikkat edin. Ya yayını izleyenler dikkat etsin bak. Sadaret'in fake'i var. Taşın arkasına girmiş.
Kaldı mı sende item?
Ne?
Can, biri sana PM atarsa item verme.
Para. Yok yok, vermem.
Yan aşağı insene be. Ben bir anlamıyorum ya.
Şimdi Entity Game onu banlası ne güzel olur değil mi Muro?
Şu an banlanması gerekiyor adamın bence. Adam Sado'nun fake'ini açmış. Dikkat edin arkadaşlar. Beyler şu an şu BDW'yi sizin için alayım mı? Hemen alıyorum. Hemen alıyorum. Kardeşim sen yürek mi yedin ya? Harbi yürek yemiş ya. Vurun beyler vurun. Vur vur şuna vur. Lan ice yediğim yere bak. Bir hel atacak mısınız arkadaşlar? Bir hel hil hil. Hil at hil. Geliyorum ulan. Oy oğlum karşı taraf güçlü lan. Bizim Priest neden hel atmıyor? Abi ne uçan spike'mış. Bir susmadı ya. Kafamı şişirdi. Bu arada biz bu BDW'yi yenildik. Net yenildik. Karşı taraf şunu alıp ton bunu alabilir miyim? Gel lan buraya. Buraya girilmez ama. Lan öldü bu. 75 öldü. Adamın canı Inception mı? Chat bu BDW'yi zorlayacağım. Biraz zor. Bizim parti biraz kötü ama ben zorlarım diye düşünüyorum. Orada 2 kilim var şu an. Muruk sivit atmıyor bize demiş. Tek asas ben miyim kanka? Çok özür dilerim ya. Hepinizi atacağım, bekleyin. Beyler inin inin. Ben öleceğim de bir iki kill alıp öleceğim. İn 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 in. İn in. İn. Biri öldü. Hadi abi inin. Saldır saldır saldır. İkinciyi de alacağım ben. Saldır. Abi bu nasıl bir lag?
Burada BDW bitince yazarsın bana. Aşağıdayız, gelirsin bana.
Bunu da kestim. Kör kest. Abi bu nasıl bir şey ya? Ice'ına lagına. Of ne ice ne lag var. Bas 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 bas. Şu adamı keseceğiz. Bu da öldü. Saldırın beyler. Saldır saldır saldır. Gel buraya. Seni de keselim. Okçu bekle, sana geliyorum. Bana bir 10k atın yeter abi ya. Lag var. Priest neredesiniz oğlum? Tek kaldım ya. Gel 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 gel. Atıyorum sivit atıyorum. Seri seri sivit atıyorum. Gel abi. Priest'cim sadece benimle oyna. Alayım bu BDW'yi size. Aynen. Gelin abi. Gel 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 gel. Ya CC'ye gerek yok beyler. İnin aşağı, ben zaten 3-4 kill alacağım ya. İn, şu arkadaş yürek yemiş. İnin abi sağdan oyalayın yeter ya. Şu adamı kesin siz, ben arkalı. Aynen vurun onu, çekecekler onu. Vur vur vur. Çekecekler, vur. Çektiler. Geldim. Ha ha ha. Şuna bir tek. Şu öldü. Ben de öleceğim ama şunu da keseceğim. 2 kill tertemiz. Tertemiz Mage çok güzel TP lan. Tebrik ediyorum seni. Saldır saldır saldır. Vurun abi, korkma, vur gir ya. Ne korkuyorsun?
Atladılar. Ha siktir, onu keseyim. Lan! Beni çekmesi lazım. İnşallah çeker. Beyler siz koşmayın. Siz koşmayın. Ölürsünüz. Şu adamı keseceğiz. Inception vardı orada. Inception. Allah. Lan Mage tek yiyecek. Çek lan çek. Kestim çek. Çek. Adamsın. Ulan Mage tebrik ediyorum seni. Harbiden çok çok temiz oyun oynadın. Beyler hadi. Lan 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 öleceğim öleceğim. Heal heal heal. Heal at lütfen heal at. Bizimkiler tek yiyor ki. Heal at. Geri kaçın abi. Geri kaçın. Kaçın kaçın kaçın. Sizi alacağım burayı. Kaç. Abi şu adama zınk diye içeri gireceğim. Abi çok kötü yakalandım. Şu Priest'i kesersem. Vurun abi arkadan. Ben öleyim şu Priest ölsün. Çekebilir misin beni lütfen? Hayır. Sen adamsın. Mage sen beni tutsan yeterli şu an. Girmem lazım. Beyler bir kill yazar mısınız bana? Domenico Wacco kardeşinize bir kill yazın. Sen öldün kanka. Sana bay bay. Lan öl. Abi adamın canı. Çek lan. Helal lan Mage'ye. Ulan Mage'yi çok beğendim he. Çok akıllı bir mage. Bu mage sayesinde alabiliriz. Beni oynatsın böyle. Ben çok güzel şeyler yapalım burada. Sen geber. Biri gitti. Abi Spike'ı vuramadım. Hayır hayır ölme Muro. Şuna bir spike atsam. Lan adam kaç yedi? Evet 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 evet. Şu adam tek yiyecek. Çek. Hadi lan çeker. Bu sefer çekemeyecek herhalde. Çek lan. Lan çekme anam yok. Beni tutun beyler. Adamsınız. Sen de geber. Zınk. Tut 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 tut. Hadi çek mage. Sen harbi çok temiz adamsın. Lan çok beğendim mage'i. Tam istediğim mage profili. Beyler uzaktan sıkın. 10 kat kendine. 10 kat 10 kat ben gireceğim oraya. At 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 saldıracağım. Ya abi şu Ice'ı yemeyeyim artık ya. Şu adamı var ya. Abi dur akıllı oynayacağım ya. Şu an salak salak oynamanın hiçbir mantığı yok. 2-3 kill daha almam lazım buradan. Geliyorum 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 geliyorum. Boşaltacağım orayı geliyorum. Selamun aleyküm. Senin buradan az siktir benim üstüme kalat. Benim üstüme topladı adamları ama keseceğim. Sen bir geber. Abi şaka mı bu? Sen öldün. Üstümde öldün. 75 attım. Lan çok iyi 75. Ölme lan Murat. Lan ölmüyoruz he. Harbi ölmüyoruz. <laughs> Ulan ölmüyoruz ama. Heal heal. Kanka dur lan adamı çekti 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 tek yiyecek. Gel buraya. Sen de geber. Lan öl. Öl lan. Çok güzel. Şu mageye vurun. Şu mageye vurun. Beyler hadi destek istiyorum. Öl. Destek. Destekleyin beni. Şu mage tek yer. Oy neler yapıyoruz. Saldır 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 saldır. Şu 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 şu. Oy vur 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 vur. Vur.
Uy vur lan. Kes şunu da. Aha. Priest'in canı yarım. Bir spike, bir E, eli düşer mi? Düşmedi. Hemen dönüyoruz. Bekle, bana vuracaklar. Dönüp şuradan 2 kill daha alalım chat. Bak şu var ya şu tipsiz bir açılsın. Gel buraya. Açıl lan hadi, görünmezlikten çık. Önce okçuyu keseyim o zaman. Okçu ölür. Ben de öleceğim. Abi şunu kesip öleyim bari. Bu da öldü. Ulan ne oluyor? Ölmüyoruz lan. <clears throat> Vay amına. Al al beni al. Saldır saldır saldır. Beyler sadece beni tutun. Inception öldün kardeş. Öldün bence. Senin ben bir açılayım. Sen naneyi yemedin mi? Sen naneyi yemedin mi Inception? Gel geber. Gel buraya. Bunu mage çekecek zaten. O çekmediler. Sen de geber. Gel buraya. Magecim. Allah'a emanet ol. Şu daha çabuk ölecek. Şu çekecekler bunu, çabuk vurun lan. Helal helal. Şu priest, şu mageyi alamayız. Bu ölmeyecek gibi görünüyor. Çek çek çek. O ezikleri çek. Gel lan buraya. Sen ne yapıyorsun? Oğlum çek lütfen, çek beni. Çek. Yaparsın. Lan çek, TP TP TP.
4 taneden 2 tane daha aldım 8.
Harbi mi diyorsun?
Hmm,
Bastın mı yedileri?
bastım bastım abi.
Çok iyi kanka. Bugün 9 geliyor can o zaman.
Muro o değil de Muro başladığımız yere geldik bu arada.
Geliyor geliyor. Ya bu iki bir uğur. Vallahi şaka gibi.
5 tane şu an 8 var.
Siktir.
Şu an 5'te 4 tanesini kendimiz bastık.
Hmm.
Çok iyi.
8 tane Raptor'dan, hatta 7 tane Raptor'dan 4 tane geçti.
Aha, geliyorum. Selamın aleyküm. Suikastçı geldi. Kaçın lan.
Sen bence biraz daha abartalım bunu ya.
Gel buraya gel.
Olur abi, ben gidiyorum o zaman almaya. Ne?
Git <laughs> git topla gel ya. Ne olursa olur bunun sonunda.
Geber. Sen de kes. Lan çekme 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 kanka, çekme. Hiç sırası değil şu an. Çekme, hiç sırası değil. Rapel'cim geber. Mage öldün çık. Gel buraya, sen de öldün çık. Gel buraya. Ulan neler yaptık ya. Gel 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 gel. Kim önde şu an? Adamlar mı önde? Biz öndeyiz değil mi? Biz öndeyiz. 354 256 gel lan buraya. Lan adam buraya kal aldı. Bu ölecek ama alırken. <laughs> Şu an sövüyorlar onu. Çekme beni, çek. Beni tut yeter. Beni tut yeter. Çözeceğim ben. Şu adama vuruyorlardı. Ben gidip o Priest'i alacağım ya bu arada. Priest'cim Allah'a emanet ol. Vurun lan. Helal. Tut tut, öldürme lan. Ve araya aldılar beni. Hayır. 1.75 AFK bıraktık, güzel. Kardeşim görüşürüz. Vur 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 vur. Kardeşim görüşürüz. Vur vur, şuna da vurun. <laughs> Çark kıpırdamıyor abi. Vur lan, vur ona. Bıçakla ölür o. Zınk. Bıçak yemedi. Gel öldün öldün. Öldün kanka öldün. Öldün çık. Sırada kim var? Saldırın lan.
Karşısı amma direndi. Aynen aynen iyi direndiler. Sky bırak gel buraya. Gel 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 gel. Allah tipe bak ulan sana. Puh, kafana değdi amına. Sado Show. Aha geliyorlar. Gel gel. Partinin dönmüşsün sağlara yazmış. Alessia Bitmore'cim hoş geldin. <clears throat> 473 bitti mi lan? Bitti bitti aldık. İyi comeback attık. Diğer parti daha güçlü ama. Bence daha güçlü. Mageleri çok güçlüydü. Selam. Ne haber? Gel buraya gel. Selamun aleyküm. Bitti. Vallahi kazanacağımız aklımın ucundan geçmezdi yazmış. Ayıp ediyorsun kardeşim, ben buradayım ya.
Kanka yani sen olmasan o galibiyet olmazdı ya.
Kanka harcarlardı bunun bizimkileri.
Çok kill aldın ya.
Kırmızı
Ama karşı taraf çok iyi oynadı yani yine de.
kanka güzel oynadılar. Mageleri iyiydi.
Baya baya şey ettiler yani.
Oh, oh, oh. I got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million races, we got this melody.